Boşuna sıkmaya çalışma. Kalitemiz kurşun geçirmez. Hacı Mehdioğulları'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Viera serimizi tanıtıyoruz. Hemen şöyle yakından inceleyelim. Gri rengimiz. Burada da böyle mavi ve gri'nin karışık tonlarında. Bu Cem Yılmaz'ın filmindeki dokuyanın kör olduğu halı. Burada da mavi, krem ve beyaz karışımlarındaki renk tonumuz. İstediğiniz tüm ebatlarda üretim yapabiliyoruz. Yıkanabiliyorlar, lekeleşme yapmıyorlar. %99 değil, tam olarak %100 akrilikler. Keşke evim olsa da alsam be. Hadi şöyle biraz da yakından inceleyelim. Dokusu tabii ki de Hacı Mehdioğulları'nda kötü bir şey beklenemeyeceği için yine yumuşak ve kaliteli. Bu da böyle arkasındaki dokuma tabanı. Türkiye'nin her yerine de ücretsiz kargomuz mevcut. Bu ve bunlar gibi birçok ürün için bizi sosyal medyadan takip etmeye devam edin.